Bugün elimizdeki kaynaklar bizi Sovyet yazar Nikolay Ostrovski'nin hani o inanılmaz irade gücü ve yaşam mücadelesi öyküsüne götürüyor.
Evet, Ostrovski, özellikle Ve Çeliğe Su Verildi romanıyla tanınıyor belki daha çok.
Aynen o romanla Ostrovski'nin hayatı, yani genç yaşta yakalandığı o ağır hastalık, körlük, bunlara rağmen pes etmemesinin canlı bir kanıtı gibi adeta.
Hı hı.
Önümüzdeki materyaller de zaten Selam, Yaşam Ateşi adlı derlemeden kendi yazdıkları, makaleleri, konuşmaları, mektupları var içinde.
Evet, birinci ağızdan kaynaklar.
Amacımız da aslında bu olağanüstü insanın kendi sözlerinden yola çıkarak onu ayakta tutan o içsel gücü, o felsefeyi sizin için biraz daha açmak, anlamaya çalışmak.
Ve bu kaynaklar onun sadece o fiziksel mücadelesini değil, aynı zamanda ideolojik duruşunu da gösteriyor, değil mi? Yani Ostrovski'nin iç dünyasına o zorluklarla nasıl başa çıktığını.
Ve tabii ideallerine.
Evet ve onu tanımlayan o ideallere kendi ifadesiyle komünizm, halkın mutluluğu için mücadele ülküsüne doğrudan bir pencere açıyor aslında.
Şöyle hayatına bir hızla bakalım isterseniz. 1904 doğumlu, işçi sınıfı bir aileden geliyor, erken yaşta çalışmaya başlıyor. Sonra 1919'da, yani daha 15 yaşındayken, çok genç yaşta, Bolşevik devrimini izleyen iç savaş döneminde Genç Komünistler Birliği'ne yani Komsomol'a katılıyor ve cephede savaşıyor.
Çok genç.
Ama işte bu dönemdeki yaralanmalar, o ağır koşullar sağlığını derinden etkiliyor.
Tam da öyle, yani 20'li yaşlarının başında omurgasından başlayıp ilerleyen ve onu yatağa mahkum eden çok ciddi bir hastalığa yakalanıyor.
Evet.
Derlemedeki notlarında şey diyor hatta, hani çocukluğundaki yoksunluklar, savaş yaraları ve sonrasındaki o hiç dinlenmeden çalışma, bunlar tetikledi gibi ima ediyor.
Anladım.
Önce hareket kabiliyetini kaybediyor, sonra da maalesef görme yetisini tamamen yitiriyor. Kendi acı ifadesiyle bu zalim hastalık 8 yıl önce beni yatağıma bağladı, vücudumu felç etti, gözleri köreltti diyor. Çok ağır.
İnanılır gibi değil, tamamen hareketsiz ve kör. Buna rağmen pes etmeyi reddetmesi, yani akıl sır ermiyor. Hatta bir yerde "Selam yaşam ateşi" diye haykırdığını okuyoruz.
Evet, evet.
Bu imkansız gibi görünen koşullarda yazmaya nasıl karar veriyor? Daha da önemlisi fiziksel olarak bunu nasıl başarıyor?
İşte yazmak onun için tekrar hayata karışmanın, kendi deyimiyle saflara geri dönmenin bir aracı oluyor aslında.
Hı hı.
Bu engellere rağmen yazabilmek için de çok yaratıcı bir yöntem geliştiriyor. Üzerine böyle paralel yarıklar açtığı bir karton dosya düşünün, bir tür stensil gibi.
Aa, ilginç.
Evet, onu kullanarak satırları kaydırmadan dokunma duyusuyla yazmaya çalışıyor.
Ailesi geceleri ona sayfalar hazırlıyor, o da karanlıkta bu stensille sayfaları dolduruyor.
İnanılmaz bir çaba.
Müthiş bir çaba. Sonrasında ise yakınlarına dikte ettirerek yazmaya devam ediyor.
Düşününce tamamen karanlıkta, felçli bir halde böyle bir aparatla yazmaya çalışmak bu, yani kelimelerin çok ötesinde bir adanmışlık, bir azim göstergesi gerçekten.
Kesinlikle.
Ve sadece yazmakla da kalmıyor, çok net bir yaşam felsefesi de ortaya koyuyor. Mesela asıl tehlikenin hastalık ya da körlük değil, tembellik olduğunu söylüyor.
Evet, onun için asıl korkutucu olan şey insanın çalışma ve üretme isteğini kaybetmesi. Ne zaman ki insan artık çalışma dürtüsü gereği hissetmiyorsa, korkulacak şey budur diyor bir mektubunda.
Çok çarpıcı, değil mi?
Evet, aynen kendi ifadesiyle ateşi körüklemek buydu belki de.
Bu sayede mutlu bir adamım diyebiliyor, düşünün o haldeyken.
Evet, mutlu bir adamın diyor. Bu çalışma ve ideal felsefesi Ve Çeliğe Su Verildi romanındaki Pavel Korçagin karakterine de yansıyor zaten. Ve Korçagin milyonlarca okur için bir ilham kaynağı oluyor o dönemde.
Çok büyük bir etki yaratıyor.
Son anlarına kadar da bu tutkusundan, bu çalışmaktan vazgeçmiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle vazgeçmiyor. Fırtına Çocukları adlı ikinci romanı üzerinde son günlerine dek yoğun bir şekilde çalışıyor.
Hatta şöyle bir anekdot aktarılıyor kaynaklarda. İspanya İç Savaşı sürerken durumu ağırlaşınca Madrid direniyor mu diye soruyor. Evet yanıtını alınca o halde ben de direnmeliyim diyor.
İnanılmaz bir direnç gerçekten.
Ama ne yazık ki bu direnç hastalığın son saldırısını durduramıyor.
Ve 22 Aralık 1936'da sadece 32 yaşındayken hayata gözlerini yumuyor. Çok genç.
Çok genç yaşta.
Nikolay Ostrovski bu kısacık ömrüne rağmen geride sadece önemli edebi eserler değil, aynı zamanda gerçekten sarsılmaz bir irade ve adanmışlık mirası bıraktı.
Hı hı.
Kendi arzusunu da şöyle ifade etmişti: bir insanın isteyebileceği en fevkalade şey, eserlerinin kendisi öldükten sonra da insanlığa hizmet edebilmesidir. Sanırım bu arzusu gerçekleşti.
Kesinlikle gerçekleşti. Ostrovski'nin yaşam öyküsü, yani insanın en zorlu koşullarda bile bir amaç bulma, üretken kalma potansiyeli üzerine çok düşündürüyor insanı.
Evet.
Sinde bir ideale tutunmak yaşamı nasıl bu kadar dönüştürebilir? İşte bu onun hayatının bize sorduğu temel sorulardan biri bence.
Sizin için bu derlemedeki, yani bu okuduklarımızdaki en çarpıcı nokta ne oldu peki? Ya da şöyle sorayım, İnsan iradesinin sınırları belki de sınırsızlığı hakkında bu hikaye size ne düşündürdü?
İyi soru. Belki de sınırlarımızın sandığımızdan çok daha ötede olduğunu gösteriyor. Ya da o sınırları aşmanın anahtarının kendimizden daha büyük bir şeye inanmak olduğunu.
Evet, belki de. Belki bu sorular üzerinde biraz kafa yormak, Ostrovski'nin deneyimini sizin için de daha derinleştirebilir sevgili dinleyiciler.